Beşiktaş bu sezon çıktığı maçlarda aldığı dengesiz sonuçlarla taraftarlarını umutsuzluğa itiyor. Ancak Sergen Yalçın'la birlikte bir toparlanma söz konusu. İstatistiklere bakıldığında da ilginç bir durumla karşılaşıyoruz. Maç başına otuz iki kez rakip ceza sahasında topla buluşan Beşiktaş, bu alanda ligin en iyi takımı konumunda bulunuyor, bugünkü maçlar hariç. Beşiktaş, bitiricilik yüzdesi istatistiğinde ise yüzde on ile altıncı sırada yer aldı, bugünkü maçlar hariç. Yani siyah beyazlılar bir şekilde rakip ceza sahasına sıklıkla giriyor. Ancak son vuruşlar konusunda ciddi bir problem yaşanıyor. Eğer bu sıkıntı aşılırsa, Kartal'ın performansında da ciddi bir yükselme görülebilir. Teknik direktör Sergen Yalçın, idmanlarda bu konuda özel çalışmalar yaptırıyor. Kartal yarın Kocaelispor'u ağırlayacak. Beşiktaş bu mücadeleyi kazanarak Galatasaray derbisine moralli gitmeyi planlıyor. Ardından ise milli araya girilecek. Sergen Yalçın, ara dönemde de kalan oyuncularla özel olarak ilgilenecek.